Mustafa Seven'i ara.
Did you mean stay away to heaven?
Zamazingo'nun ikinci sezon beşinci bölümüne hoş geldiniz. Hocam merhaba.
Merhaba. Apple'ın sunumunu izledin mi Mustafa?
Canlı yayındaydık, daha sonra da izledim.
Eve gidince Ebru ile izledik, böyle izledik. Şöyle bir şey yok mu Apple'da ya? Bu insanlar hiç ölmez diyorsun böyle.
Değil mi?
Her yer pırıl pırıl. Bence Tim Cook mesela robot olabilir. This is the best iPhone we've ever made. <laughs> Yani gerçekten Apple sunumları beni çok etkiliyor ya.
Tim Cook. Lan yirmi senedir hayatımızda bunların sunum olduğunu biliyoruz artık. Eskiden böyle ağzımız açık seyrederdik.
Tanıtım filmi kıvamına düştü, farkında mısın? Tanıtım filmlerinde en önemli şey bir yerden bir yere geçmektir Mustafa. Ve tanıtım filmi çektiren insanlar şu lafı çok sever.
Hmm.
Geçişler nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Apple da buna takmış kafayı. Yani şey oluyordu böyle.
Ha.
<laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Daha havalı. Böyle mal gibi buradan buraya geçene kadar buradan şöyle geçiyorsun.
Çok güzel oluyor gerçekten. Tim Cook'un heyecanına sahip olmak istiyorum. Flu T V. Sahip olabileceğiniz en iyi televizyon kanalı.
Beğendiğin neler oldu lansmanda?
Bu yeni M bir işlemci çok güzel hakikaten. Biz de ofise aldık, denedik. Doğu çok memnun. Yeni iMac'ler yapmışlar ya, çok güzel onlar ya.
Normal bir insan M bire niye hayran olur? Tabii performanstan dolayı.
Daha ucuz, daha hızlı, daha sessiz, daha az ısınıyor. Çünkü A M D veya Intel aldığında biliyorsun yanında <laughs> diye bir şey geliyor ya. Herifler bilgisayar alma isteği uyandırıyor ya bende. Sen de öyle olmuyor mu?
Ya bende herhangi bir şeyin alma isteği var zaten. Özellikle bilgisayar değil.
Flu T V renginde bilgisayar yapmışlar. Birebir Flu T V renginde bilgisayar. Onu almamız lazım Mustafa.
Onu almamız lazım derken kaç paraya almamız lazım olduğunu söylerseniz.
on üç bin dokuz yüz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Ya oradan başlıyor. <laughs> Nereye kadar mı gidiyor? <laughs> O esas.
otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuza kadar varan fiyatlar. Ama çok güzel. Çok güzel Mustafa, sarı.
Alalım hocam, alalım.
Ama sarı bir bilgisayar Mustafa, anlıyor musun?
Ya ben Allah aşkına onun şimdi seramik boyası bakıyordum demin. İstediğim bilgisayarı ben sana sarıya boyarım. <laughs>
Ya yok be, heriflerin yaptığı başka oluyor ya.
E tamam da o heriflerin yaptığı başka diye yirmi bin lira kaçmasın şimdi bize.
Hakikaten çok güzel ya. <laughs> Yani para almadık kardeşim.
E tamam peki o zaman. <laughs>
Vermiyor herifler. Ne yapalım ya?
İlk ürünümüz çok yeni lansmanı yapılan Apple'ın AirTag ürünü.
Apple düğme çıkarmış sayın seyirciler. Bizim şirketteki her şeyin üzerine bundan almayı düşünüyorum. Çünkü her şeyi kaybediyorlar. Bu arada kedilere de takılabilir.
Kendine bile takabiliyorsun.
Alacağım mı tag?
Para bulunca evet.
Parasını kısalım o zaman. <laughs> Almasın.
otuz dolar. dört tane alırsan da yüz dolar.
Grup yapıp dörde girmek daha iyi. Daha iyi değil mi?
Evet, toplu alındığında daha mantıklı. Türlü aksesuarlarla eşyalarınıza takabileceğiniz bir hatırlatma cihazı. Bununla ilgili çok güzel bir video yapmışlar. Adam seyretti mi bilmiyorum.
Gördüm.
Koltuğunda bir şey arıyor.
Elektriği nereden alıyor?
Pili var ve pili kendin değiştirebileceğin şekilde yapmışlar. Normalde Apple ürünlerinde pile ulaşamazsın. iPhone on bir ile on iki ile gelen yeni teknolojilerle de uyumlu. Yükseklik ölçebiliyor falan. Bluetooth'un eğer kapsama alanı içindeysen ses çıkartabiliyor. Yani Apple da bunu yapmış. Ama bir insan bir şeyi niye unutur?
Diyene bak.
Sen benim nerede ne unuttuğumu gördün ya.
Odasına bir girip baksanız her şey unutulmuş gibi görünüyor.
Ama o kaosun içinde neyin nerede olduğunu bilen insanlardanım ben diyorum.
Bazen giriyorum, network kablosu var mı Mustafa diyorum. Vardır diyor. <laughs>
<laughs> Ya çok affedersin, iyi ki bir hafta önce kendine raf yaptırdın yani şimdi.
Boyutu büyük galiba biraz.
Akbil'den biraz daha büyük galiba. Bir aksesuarla bir sürü yere koyabiliyorsun.
Evet.
otuz tane aldık bundan. E her yere koyduk. Hiçbir şey kaybetmemek üzere. Bu arada hepsine isim verebiliyorsunuz. Yani böyle bir frekansı karıştı, nerede bulabildik mi falan diye bir şey yok. Kedim, cüzdanım, anahtarlığım diyorsun. O tam onu buluyor. Biz eskiden önemli numaraları hatırlardık. Bir sürü şeyi kendimiz yapardık ama telefon çıktıktan sonra yapmıyoruz ya. Şimdi bununla beraber biliyorum ki buna da alışacağız. Ve bir şey hatırlamak ihtiyacı duymayacağız gibi geliyor bana. Onu...
Yok, ben bu aletleri çok beğeniyorum. Apple'dan önce de vardı böyle şeyler. Ya maalesef bir takım başarısız firmalar çıkarıyor önce.
Hı.
Sonra Apple çıkarınca.
Ya çok kalitesizlerini kullandım. Asli sıkıntı şu. Evet, pili bitiyor.
Bir de mesafesi çok azdı. Şimdi bunun mesafesi bayağı iyi galiba.
Evet. Bir de gerçekten sağa git, sola git, üç adım daha at falan diyor.
Evet.
Tabii ki kişiselleştirebiliyorsun. Ya Hermes'le işbirliği yapmak nedir ya? Yani anahtarlık çıkarmış. İşte plastik olanı var, deri olanı var. Bir de normal biz insanlar gibi olmayan insanlar için Hermes marka olanı var.
Hermes olur. Bunu Banu Bölen'e sormak gerekir.
Emojiler veriyorlar bedava. Başında sipariş verirken işte gülen yüz bilmem ne falan koyabiliyorsun. Kendine göre değiştirebiliyorsun. Renkleri var.
Kediye takmak için ataçman var mı?
Var.
Vinoş.
İsmini artık sen kendin yazarsın.
Bir de getirse keşke ya.
Neyi?
Vinoş'u getir. <laughs> Geliyor. Bir takip engelleme sistemi kurmuşlar, gördün mü? Başka birinin AirTag'i sizin eşyalarınıza karışırsa iPhone'unuz o AirTag'in sizinle olduğunu algılayıp bir uyarı gönderiyor. Bu işte bir iş var diyor. Buradan uyarıyoruz. AirTag koymayın, başka bir cihaz koyun.
Bir de bir insan bir insanı niye takip eder abi?
Bir de şey çok komik. Tim Cook'a her şey serbest ama diğer herkese yasak. Kocam bakamıyor ama Tim Cook biliyor nereye gittiğini. Ya böyle saçma şey olur mu?
Ya Tim Cook herkesin kocasının nereye gittiğini biliyor aslında, değil mi?
Biliyorsunuz saatten bir sürü insan yakalandı. Adam saatine takıyor. Sonra gidiyor bir takım hareketli aktivitelerde bulunuyor.
Şu. Nasıl bakıyor abi?
<laughs> Günlük aktivite paylaşması var yani. İlker şu kadar yürüdü, Ebru bu kadar yürüdü. <laughs> Bakıyorsun oradan. Ya sen öyle vakti koştura koştura gitmişsin.
Bilmiyorum.
Aslında dünyada bu özel hayatın gizliliği meselesine en çok özenen şirket Apple. Biliyorsun C I A ile ya da F B I ile aralarında bir sorun oldu. Vermediler şifreyi.
Uçtan uca şifrelenmiştir, güvenliğe çok önem veriyoruz diyor ama şöyle olmuyor mu gerçekten?
İşte bilemeyiz diyor.
Bizim polisimiz, hükümetimiz özel bir durumla alakalı yazışmalı istediğinde vermiyor mu?
Türklerden bahsediyorsan Türkiye'de hemen veriliyor tabii. Ülkemizdeki bütün operatörler devlet kontrolü altında olduğu için. Konuşmaların artı konuşma işlerin yani speaker açık olduğu sürece.
Ha. Uçtan uca encrypted, Ama ortada olanlarla biz bir şey yapamayız mı diyorlar yani.
Yani Apple ben encrypt ettim ama hobi olarak ettim.
Daha ne yapayım? <laughs>
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bu mesele çok konuşuluyor ya dünyada hani. Efendim bizim datalarımıza sahip oluyorlar işte bizi izliyorlar falan.
Ya benim fikrim biliyorsun her konuda mesela aşı çıktı ilk önce ben koşarım. Ameliyat mı ben olurum. Datam herkesin olsun datam. Yani orada bir cep telefonu, bilgisayar, e-mail, herhangi bir sosyal hesabı olmadan yaşamak hayatın bizi şu anda getirdiği sisteme göre daha zor.
Bir de çok paranoyakça geliyor bana abi. Kimsenin ne yapsın?
Bir de özellikle beni de daha ekstra da ne yapsın?
Ama şimdi şöyle küçük yalanlar vardır mesela atıyorum. Diyelim ki biz Doğu'ya bunu verdik.
Hı.
Hatta ileride bir vakit oldu. Çip koyduk. Sürekli <laughs> bakıyoruz nerede diye. Adam da o gün gelemedi.
Hı.
Hani beyaz yalanlar vardır. Abi işte hastaneye gittim işte yok. Bakıyoruz. E Doğu'cum sen evde misin?
Bizim götürülüyor olduğumuz robotik dünyada aslında beyaz yalan diye bir şey yok. Artık her şey sıfır bir olacak.
Tamam.
Beyaz yalan insani bir şey. Artık insani bir şey olmayacak.
Peki şirketteki bütün elemanlarımızla zorluk çekiyoruz biliyorsun. Sabahları geldi mi gitti mi nerede? Herkese verelim. Sabahları ben açayım. Duygu nerede? Doğu nerede? Hepsine bakayım.
Ben söylerim sana. Hiç ona gerek yok. Yatakta, yatakta, yatakta.
Her sabah aynı. <laughs> Yatakta yatakta. AirTag aldım size verdim. Kabul eder misin Doğu?
Yanlış cevap. Onu sorana kadar her oturduğumuz yerde ses kayıtlı kamera var. Onu sordunuz mu desen iş ortamında çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz diyebilir. Ama ben böyle bir sebepten dolayı bir ofiste çalışmayı reddettiğimi hatırlıyorum.
Öyle mi?
Tabii. Çaktırmadan soliter oynuyordum o gözüküyor olmasın diye. Bir insanın sekiz dokuz saat sadece işine odaklanması, başka bir şeyle ilgilenmemesi düşünülemez.
Yani biz on beş yirmi dakikayla yetiniyoruz.
Evet, onu da ama çok verimli alıyoruz.
Evet. Hakikaten alacağım ben AirTag.
AirTag alalım zaten de buraya o yüz dolar denen şey kaç yüz dolar olarak geliyor. yüz dolar olarak bile gelse bir şey tabii de.
Bizim ofise al dört tane. iki hafta sonra iki tane kalır. Bin lira.
Öyle mi? E süper, aynı fiyat.
Hemen alıyorum.
Ya iyi de burada bin üç yüz tane alet edevat var burası. Alice Harikalar Diyarı'nın diyarsız versiyonu burası.
Bütün kameraları Doğu'ya takalım yeter.
Burada hangi birine takacağız? Şimdi Doğu gitse, kaybolsa.
Kaybolamaz işte. Find My Doğu aplikasyonuyla.
İkinci ürünümüz Epic Games'in çıkardığı metahuman Creator. Bununla ilgili sizi dinliyoruz hocam.
Unreal Engine on yıllardır bayağı meşhur bir oyun yapma platformu. Şimdi yeni bir eklenti çıkarmışlar. metahuman Creator. İnsan yaratıyorsun.
Şöyle.
Sümme haşa. Yaratıcı alanlarda örneğin video işleri, işte YouTube, televizyon, oyun, film. Bunlarda en büyük sorun biliyorsunuz insan yüzü. Çünkü bu meret copyright'lı. Mesela insan durduk yerde böyle bir suret yaratır mı? Aklına gelir mi böyle bir şey yaratmak? Ve bu sureti kullanmak <laughs> istiyorsanız buna para ödemeniz gerekiyor sayın seyirciler. Oysa Epic Games bizi bundan kurtarıyor. İddialarına göre insan yapmayı çok çok kolaylaştırmışlar. Bekleniyordu zaten. Bu arada tesadüfen Netflix'te Gemini Man diye bir film var şu anda, gördün mü?
Hı hı hı.
Will Smith kendi gençliğiyle karşılaşıyor. İnanılmaz yüksek bir teknoloji. Weta Digital yapmış Avustralya şirketi. İşte adam Modellemişler işte motion capture'lar, yüzünün ifadeleri falan filan. Bayağı milyon dolarlık proje. Film o kadar, evet, teknolojiyi görmek açısından ilginç.
Çok bir numarası yok. Kamera arkasını seyrettim, bir enteresan.
Hmm, evet, yüzünde bir kamerayla oynuyor.
O Will Smith'in kendi mimiklerini alıp replikasına uyguluyorlar. Dolayısıyla komik olmuş.
Filmin röportajında da Will Smith harika, şimdi elimde yirmi yaşında modelim var diyor, full detaylı. Bundan sonra film çekmeye gitmeyeceğim <laughs> diyor. O teknolojiler çok gelişti. Şimdi tabii burada çok büyük tartışmalar var.
Niye?
Bu telif hakları meselesi çok büyük bir problem ya bizim işlerde.
Hı hı.
Mesela Will Smith'in kopyası var ama ne olacak o Will Smith'in kopyası? Will Smith ölünce mesela. Ailesine mi kalacak onun?
Hukuk arkadan gelir ya. Aslında hukuk oluşan problemlerin çözümü için yazılan bir şeydir.
Evet ama bayağı bayağı arkada kaldı.
FIFA'yı oynuyorduk geçen gün. İşte orada biliyoruz ki oyuncuların yüzleri uzun zamandır gittikçe geliştirilerek zaten kullanılıyor. Ronaldo'lar, Messi'ler vesaire onlara veriyorlar.
<laughs> Para veriyorlar ama. Bir şey daha var, ses. Şimdi sesi de çözüyorlar ama.
Önce yüzü yaptılar, sesi yapıyorlar. Sonra bunu işte üç D printer bilmem ne vücuda geçirecekler. Acaba zamanında bizi üretmiş birilerini öldürdük ve kendi kendimize bu hayata mı devam ediyoruz?
Çok iyi ama hala üç D tuhaf hareket ediyorlar böyle bir. İşte gittikçe gelişiyor ama esas sorun orada performansı canlandıramıyorlar. Kukla gibi düşün bunları. Yine o kuklaları oynatacak birisine ihtiyaç var. Ama bir Mustafa Seven, bir İlker Canikligil yaparsan istediğin kadar zamazingo üretebilirsin.
Valla onu söyleyecektim. Şimdi şunlardan yapalım hemen iki tane. Basalım geçsin. Haftada bir tane zamazingo fena mı?
Karagöz Hacivat gibi yapabiliriz şu anda o teknoloji.
Hı.
üç D bildiğiniz gibi inanılmaz zor bir iş. İnsanlar ömürlerini veriyorlar buna.
Hı.
on yıllardır bunun kolaylaştırılacağı konuşuluyor. İddia şu yani, bir app kadar kolay. Yani çat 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 saçı şöyle gözü böyle bilmem ne deyip.
Eskiden aylarca süren prosesler şimdi birkaç dakikada hayata geçirilebiliyor diyor.
Evet, bir diğer ürünle karşınızdayız.
MiTail. İnanılmaz bir şey.
Gerçekten videoya <laughs> bakıyorum.
İnanılmaz değil mi?
<laughs> İnanılmaz.
İnanılmaz. Bunun bu versiyon.
Bu arada animatronikmiş ya. Hareket ediyormuş yani.
Asıl olayı o zaten.
Kuyruk.
Bunu Bluetooth'la telefonla eşleştiriyorsun. İstediğin gibi senin duygu durumuna göre işte mutluysan ona göre sallanıyor. İşte üzüntülüysen başka türlü.
Bu reklam sloganı beni çok etkiledi. Dünyanın en gelişmiş kuyruğu. <laughs> Şunu anlamıyorum. Başka kuyruk mu var?
Herkes bu aralar kuyruk üretiyor. <laughs> Türlü türlü. Sen olsaydın hangi hayvan olmak isterdin?
Kedi olmak isterdim tabii ki. <laughs> Peki ne oluyor aslında, amaç ne?
Bunu bir akım olarak geliştirmeye çalışıyorlar ki çok fazla insanın ilgisini çekiyor. Özellikle bu hayvanseverliği başka bir boyuta taşımış insanların, yani ben kuyrukla dolaşmak istiyorum <laughs> diyen insanların çok rahatlıkla arkalarına takabilecekleri, hareket serbestisi getiren.
Ben Mustafa'ya çok yakışacağını düşünüyorum. Sinirlendikçe şöyle yaparsın.
Gerçi benim sevdiğim hayvanda da olur o. Ben at seviyorum.
Sinek kovarız bak, çok güzel. Doğu, inanamıyorum şu gördüğüm şeye yalnız şu an. Herifin normal karşılaması.
Bir sürü insan düşün. Herkes kuyruklarıyla dolaşıyor. Ve normal hayatını devam ediyorsun. Elinde işte kahven var.
Ama kuyruk da kendi kendine oynuyor.
Evet. Ve o...
Çünkü neden? The most advanced tail ever made.
Evet. Şu ana kadar yapılmış en iyi kuyruk bunlar abi.
Oğlum kemerle mi takıyorsun ne demek? Başka nasıl akuple edebilirler arkana?
The most advanced attachment technique. Yalnız bugüne kadar bulduğun ürünler içinde en fantastiklerden biri olmaya aday.
Ya hocam hep böyle söylüyorsunuz ya.
Nereden buldun bunu ya?
Ben bunları takip ediyorum. Bizim burada yayınlamadıklarımız yayınladıklarımızın beş katı.
Tebrik ederim gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Burada özelleştirebileceğiniz şeyler demin dediğim gibi duygu durumunuza göre mutlu, üzgün, heyecanlı yapabiliyorsunuz.
Peki bir şey soracağım. Koltuğa oturunca ne oluyor? <laughs>
Diye oturuyorsun.
Yanına alıyorsun.
Tabii. Ya her türlü şeyi yapabiliyorsun.
Orada da oynamaya devam ediyor mu peki?
İstersen ediyor. Yani çıkıp da arkaya oturup böyle sıkıştırırsan yapamaz tabii ama sen de ona şey et.
Pil ömrü. <laughs> Bir sürü soracağım şey var bununla ilgili.
Pil ömrü işte bu ikinci üründe çok geliştirilmiş durumda. Yaklaşık
Çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. App'i var sayın seyirciler.
app'i var. Zaten bir sürü şey app'le kontrol ediyorsunuz. <laughs> Bazen konuşmadan anlaşabiliyor olmak enteresan bununla ilgili. Daha çok evli çiftlerde olur. Bu akşam beraber vakit geçirelim mi? Yi teklif edemez insanlar. <laughs> Saçma sapan kodlar şey derler. Bu akşam mobilyaları cilalayalım mı diye.
Kediler biliyor musun? Kuyrukla bir sürü şey anlatırlar.
Titreterek ne anlatıyor?
Seviyor, seni sevdiğini söylüyor.
E tamam işte yani evli çiftlerin mobilyaları cilalayalım mı koduna benzer bir şey.
Burada bir sürü kod oluşturulabilir.
Özetle bu Türkiye'ye de gelmek üzere yeni çıkmış bir ürün.
Zaten videolar her şeyi anlatıyor bence.
Evet.
Siteyi biraz inceleyelim. What can miTail do? Yani miTail ne yapabilir? Söylüyorum Mustafa.
Buyurun.
App controlled with loads of moves and features. Yani app'iniz vasıtasıyla birçok hareket yapabilirsiniz.
Bunları konuştuk.
No phone mode iki. Bak bunu söylemedim.
Telefonunuz yoksa bile.
Telefonunuz yok mu? Böyle bir insan var mı yeryüzünde bilmiyoruz ama <laughs> telefonunuz yoksa da kullanabiliyorsunuz. Nasıl oluyormuş?
Tabii. Ayrıca şarj etmek için yanınızda power bank taşıyarak şarj edebiliyorsunuz. Çok hızlı şarj oluyor.
Next Generation Super Fast U S B C Charging.
Hep Next Generation. Bizim jenerasyon yok zaten bu power banklerde.
Aa, çok önemli bir özelliği atlamışsın.
Buyurun.
Powerbankler için destek. Yani <laughs> öyle mi?
Yaklaşık on saniye önce söyledim.
Eşsiz bir ürün. Şirketteki herkese almayı teklif ediyorum. Kuyruğunuzu kaybetmekten mi korkuyorsunuz? AirTag'le kuyruğunuzu güvenlik altına alabilirsiniz diyelim.
Evet, dördüncü ürünümüz Nimble, bir tırnak boyama makinesi.
Nimble nedir derseniz çevik. Yani bu da çevik bir modeli. <laughs> Son derece aşağılık bir espri yaptığım için
Yani benim üzüldüğüm bütün bu kabiliyeti niye biriktirip biriktirip burada kusuyor olduğunuz?
yani şu sokuyorsun Mustafa Seven adamdır diye cevap veriyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Scan ediyor tam tırnaklarınızı. Ondan sonra önce bir cila sürüyor. Sonra iki kat boya sürüyor. Ondan sonra dördüncü katı atıyor. O da cila. Sonra kurutuyorsan çıkartıyorsun istediğin renk. Muhtemelen orada renk paletinden, sarf malzemesinden para kazanıyorlar. Cihaz dışında. Bu da çünkü iki bin lira her şey dahil. Yani bir tek boyasının bitme ihtimali var.
Ben bildiğiniz gibi sloganlarla çok ilgiliyim. Sloganı çok güzel. Biraz uzun ama salon kalitesinde tırnaklar evinizin rahatlığında. Ben kadın olsam kesin bunu alırdım. üç bin dokuz yüz kırk üç kişi desteklemiş şimdiye kadar ve bir nokta iki milyon dolar toplamışlar. Bu programda yayınlanan hiçbir üründen Reklam almıyoruz. Aksi durumda belirtiliyor zaten.
Tabii.
Bir diğer ürünümüz eski bir dost.
Zamazingo tarihinde tanıtmaktan en mutlu olduğum ürün her zaman Fingerbot olmuştur.
Programlanabilir barnak.
Çok derin bağlarla bağlıyım ben bu ürüne. Bu kadar basit bir şeyi düşünüyor olup üretip satıyor olmak bende hayranlık uyandırmıştı. Şimdi
Unutanlar için ben özetleyeyim. Bir barnak var <laughs> sayın seyirciler. Bu barnak istediğiniz zaman programlıyorsunuz. App'i var ve basıyor sayın seyirciler.
telefonla aplikasyon üzerinden kalkmadan işte bir şeye basıyorsun, oradaki ışığı açıyor. Oradaki bilmem ne düğmesiyle müziği açıyor. Bence muhteşem bir fikir. Yetmemiş, Plus'ını çıkarmışlar işte. O kadar mutlu oldum ki görünce. Fingerbot Plus.
Mesela çalışanlarınızın omzuna koyabilirsiniz. Sürekli istediğinizde şu hareketi <laughs> yapabilir.
Çok yakın bir şey yapmışlar. Enter tuşunu oraya koymuşlar. Asla ekran kapanmıyor. Ayarlıyorsun, otuz saniyede bir basıyor.
Bunun yerine power saving modunu kapatsan daha iyi değil mi Mustafa?
Bir sürü şey yapabilirsin ama beni en çok etkileyen şey şu oldu. Şimdi bu ürün hangi ihtiyaçtan yola çıktı? Sen manuel yapacağın bir şeyi aplikasyonla akıllı hale getiriyorsun, öyle söylüyorlar. Ve akıllı hale getiren bir ürünün Plus versiyonunda daha da akıllı hale getirilmesini beklersin.
Ama öyle olmuyor.
Öyle yapmamışlar. Üzerine bir manuel buton koymuşlar. Dolayısıyla Fingerbot Plus'ta ilk versiyondan farklı olarak artık biliyorsunuz.
Elinizle müdahale edip basma işlemini siz de gerçekleştirebilirsiniz.
Dolayısıyla geldiğimiz bu noktada tekrar bu ürün hiç yokmuşçasına <laughs> bir yeri parmağımızla açmak istiyorsak gidip manuel olarak basıp, ama niyeyse ışık düğmesine değil Fingerbot'un manuel düğmesine basıp onun da ışık düğmesine basmasını sağlayabiliyoruz.
Hemen bunun sloganına da değinelim. The Ultimate Robot to Automate Everything. Yani her şeyi otomatize etmek için yapılmış en gelişmiş robot.
Gerçekten inanılmaz. Yani bir şeye basmakla alakalı. Diğer eklemelerden bahsetmek isterim. Eskiden sadece şu hareketi yapıyordu. Şimdi artık farklı düğmeler vardır ya, aç kapa. Onun için halka sistemleri geliştirmişler. Ya da yükseklik ayarı yapabiliyorsun her yere otursun diye. Bununla bitmiyor. Daha fazla aç kapama yapabiliyor. Daha fazla güç uyguluyor. Her türlü özelliğini çok daha arttırmışlar.
Fakat bu sefer destekçileri biraz azalmış. altı yüz yirmi üç kişi sadece elli bin dolar desteklemiş.
Çok salakça bir fikir olduğu için olabilir mi? <laughs> Yani bir şeyi otomatize etmek için ürettiğim bir ürün tekrardan manuele çeviriyor olmak.
Ama vazgeçmiyor arkadaşlar.
Ben Fingerbot Double Plus'ta şimdi nasıl bir şey yapacaklarını merak etmeye başladım. <laughs> Herhalde terlik atacaksın falan, yani gittikçe ilkelleşiyor olacaklar.
Ya şu kedi kumunu temizleyen bir şey icat etseler çok sevineceğim ama. Evet, dünyanın en saçma programlarından birinin daha sonuna geldik mi Mustafa?
Evet, çok teşekkür ederiz. Hocam Sayın İlker Canikligil ve siz seyredenler, sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tim Cook gibi olmak istiyorum Mustafa. Flu'da kalın.
Bye bye.